Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A101 Market 4 Kasım 2023 Cumartesi indirimli ürünler kataloğunu incelemeye başlıyorum. Başan pilavlı pirinç geliyor 10 kilogram. Satış fiyatı 199 lira olacak. Albel yerli kırmızı mercimek 2,5 kilogram 77,90. Tat organik pilavlık bulgur 500 gram 19,90. Oba noodle çeşitleri 7,5 lira. Yurt konserve yaprak sarma 29,90. Salti tuzluklu kaya tuzu 500 gram 10,90. Burcu cam domates salçası 1,5 kilogram 79,90. Tat organik yeşil mercimek 500 gram 34,90. Tat organik kırmızı mercimek 500 gram 27,90. Kaanlar az yağlı taze peynir 1 kilogram 95 lira. Bahçıvan yarım yağlı süzme peynir 1 kilogram 99 lira. Bahçıvan tam yağlı toz peyniri 1 kilogram 169 lira. Kiri labne 27,5 lira. Kiri sürülebilir taze beyaz peynir 29,5 lira. Cem çizik yeşil zeytin 1 kilogram 69,90. Pınar Nesil siyah zeytin 1 kilogram 69,90. Seyidoğlu kakaolu fındık kreması 54,90. Torku ayçiçek yağı 5 litre 169 lira. Kuru kahveci Hacı Burhan Efendi Türk kahvesi 3x100 gram 49,5 lira. Nestle Nesquik kakaolu süt altılı paket 45 lira. Nestle Nesquik kakaolu toz içecek 45 lira. Ponti dondurulmuş kıymalı kol böreği 500 gram 69,90. Gedik dondurulmuş piliç nugget 700 gram 48,90. Süper Fresh dondurulmuş klasik pizza tost 2x125 gram satış fiyatı 28,5 lira. Beşler dondurulmuş dana steak burger 84,90. Baby Turco doğadan bebek bezi çeşitleri 179 lira. Peros toz deterjan 10 kilogram 179,90. Çiçeğim sıvı deterjan 3 litre 79,90.
Milo 3 katlı tuvalet kağıdı 32'li paket 129 lira. Milo 3 katlı kağıt havlu 12'li paket 89 lira. Sofya el ve yüz havlusu yüzlü 19,5 lira. Ritim oda kokusu çeşitleri 89,5 lira. Dalin bıcı bıcı bebek kolonyası 39,5. Dalin kolay tarama spreyi 49,5. Lure vücut spreyi çeşitleri 49,5. Beauty Girl dudak nemlendiricisi çeşitleri 22,5. Lip Gloss çeşitleri 44,5. Aldiva Petibör bisküvi 1 kilogram 34,90. Torku Miniki çilekli Nuga Bar 27,90. Eti mini popkek çeşitleri 19,90. Çokoprens kakaolu kremalı bisküvi 24,90. Ülker Karamio karamel dolgulu çikolata 10,5 lira. Draje çikolata 14,90. Torku bisküvi tam buğdaylı 9,5 lira. Aldiva Happy sandviç bisküvi 14,5. Ülker Dua çikolata çeşitleri 6,5. Şimşek kurabiye yer fıstıklı kakaolu 14,90. Eti Bumbo portakal aromalı kakaolu bisküvi 9,90. Eti Gong Pops mısır patlığı 17,5 lira. Eti Bidolu gofret çeşitleri 5,95. Fenomen karışık meyve aromalı lollipop 5,90. Eti Brownie Gold vişne soslu kek 4,5 lira. Eti Brownie klasik kek kakao fındıklı 4,5 lira. Ülker Dankek çeşitleri 3,95. Çerezle kırık ceviz içi kuru yemiş 69 lira. Çiğ badem 69. Kavrulmuş badem 69. Kavrulmuş siirt fıstığı 115 lira. Dimes %100 meyve suyu çeşitleri 23,5 lira. Çamlıca frambuaz gazlı içecek 22,90. Kola Turko gazlı içecek 18,5 lira. Boli meyveli içecek çeşitleri 26,5 lira. Fanta meyveli gazlı içecek 1 litre 23 lira. Beypazarı sade maden suyu 15,50. Lay's kekikli patates cipsi 29,95. Çerezos mısır çerezi çeşitleri 17,95.